İç çürüme ve onarım yolları. Bugün bütün insanlık farklı derecelerde bir bekleyiş içinde, bir nur, bir ziya ümidiyle sabahlayıp akşamlıyor. Öyle ki pek çok göz sürekli ufuklara bakıyor ve bir fecr-i sadık hecelemesi hülyalarına dalıyor. Dalıyor da maşrıkta çakan her şimşekte yeni bir şafak hissine kapılıyor. Beklediğini göremeyince de iç içe inkisarla inlemeye duruyor. Duruyor ve ümit beklediği ufuklara yönelerek metas sabah, sabah ne zaman niyaz edalı inkisar nameleriyle başını önüne eğip kırık bir intizar heyecanına yelken açıyor. Bir taraftan geçmişin muhteşem günlerini resim resim temaşa ederken, diğer yandan da günümüzün ürperten tablolarıyla ümit yeis arası gelgitlere kendini salıyor ve hafakan türküleri mırıldanmaya koyuluyor. Her yanda üst üste çözülüşleri resmeden ürpertici tablolar, çözülüşlere yeni çözülüşler katan kirlenmiş duygular, eracif içinde bocalayıp duran mülevves ruhlar, künde üstüne künde devrilmiş ümitler ve olup bitenleri görmeyen, anlamayan ölü kalpler, felç olmuş ruhlar, ötelere kapalı ufuksuz hurda gönüller. Kulaklar semavi seslere, mesmuata kapalı, gözler tekvini emirleri doğru görüp doğru okumada kendine inat, İdrakler çerçeveleriyle örtüşmeyen pozitivizm, naturalizm, materyalizm yaveleriyle mestu mahmur ve dolayısıyla en parlak hakikatler küsuf içinde küsuflarla karanlıklara, karanlık ruhlara emanet. Görülen tablo firavunların zift düşünceleriyle simsiyah kesilmiş, adeta bir Leyli Yelda'yı andırıyor. Bütün bunlara karşılık insan muamma ve hakikatini anlayıp anlatmaya teşne ruhlar azlardan az. Onların da ağızlarında fermuar, kollarında kelepçe ve başlarında kırbaçlar, ekstra bir inayet beklentisi içindeler. Ümitliler, Allah besbaki heves teslimiyetiyle oturup kalkıyor, yer yer felek bütün esbabı cefasın toplasın gelsin, dönersem kahpeyim millet yolunda bir azimetten, Namık Kemal mısraları ile nefes alıp veriyor ve dert bi haddü payan, her yanda kaba kuvvet, zulüm ve vahşet nümayan, oturup kalkıp inlemeyle soluklanan, dört bir yanda sızlanıp duran, yığın yığın gariban deyip sızlanıyorlar. Fakat bu ahü vahı ne kalbini şeytana kaptırmış serkarlar, ne de şöyle böyle mürekkep yalamış, büyüklükleri şekle emanet elitler asla duymuyor. Duysalar da nazar itibarı almıyor.
Aksine zulmü alkışlıyor, zalime yahşi çekiyor ve amnofislere hamanlık peşinde koşuyorlar. Gayrı mazluma, mağdura da çekme ve inleme kalıyor. Allah insana neyin ne olduğunu ve varlık hakikatinin iç yüzünü keşif ve tespit etmek üzere akıl ve kalp vermiştir. Şayet o bu dinamiklerle çevresinde olup bitenlerin ne olduklarını, ne ifade ettiklerini bilmez, bilip değerlendirmezse, bilerek bilmeyerek ahseni takvim çizgisini koruyamamış ve sürçmeler, sapmalar fasit dairesi içinde ömür tüketmiş olur, akı karayı birbirine karıştırır, çiçekleri diken görmeye başlar, güllerin güzelliklerini anlayamaz ve bülbül namelerini saksağan hırıltıları gibi değerlendirir. Çok defa sıyrılamaz bu çarpık telakkilerden, sıyrılamaz da hata üstüne hatalar irtikab eder, yaratılış keyfiyetinin çok altında sürüm sürüm olur ve takılır ziften düşüncelere, sürüklenir ruhta, gönülde iç içe deformasyonlara, kendini bitiren, bitirecek olan çözülmelere ve önlenemez hiçliğe. Aslında bu sapkınlık ve çarpıklıklardan sıyrılmanın vazıh bir yolu vardır. Ama gel gör ki hayatını hevai nefis güdümünde sürdürenler bir türlü bunu görememekteler. Oysaki her şey açık ve net olarak değişik dillerle, bir kısım farklı lisan ve üsluplarla hep o çıkış yolunu seslendirerek bizi o hedefe yönlendirmektedir. Bu yol, bütün eşya ve hadiselere hakim o Zat-ı Ecellü Ala'nın min haytü hüve hüve bilinip inanılması, böyle bir marifet merceğiyle eşya ve hadiselerin tekrar bertekrar hallaç edilip tahlil ve terkibe tabi tutulması, topyekûn varlığın arka planlarıyla ele alınması, mahiyeti insaniyede mekni esrarın, riyazi analizlerle umum kevnü mekanların okunup incelenmesi, dünya ve mafihanın kendi konumlarıyla doğru değerlendirilmesi, dahası bu tür fikri aktivitelerin ara verilmeden devam ettirilmesi şehrahıdır. Böyle bir azm-ı ikdam, insanın maddi manevi anatomisini riyazi analizlerle tahlile müeddi olup, kainatın bir fihristi olan mahiyeti insaniyenin bir projektör haline gelmesine ve bu projektörle kainat kitabının doğru okunmasına vesile olacaktır ki, bu da düşünen bir varlık olan insan için hayati bir reçete mahiyetindedir. Bu reçete ile insan derlenip toparlanarak 50 türlü düşünce inhirafından korunmuş ve bu sayede kendini fethetmiş gibi olacak. Değişik çarpık düşüncelerden bir bir sıyrılacak. İlim adına vehim ve kuruntulara sürüklenmekten kurtulacak ve ona yönelmenin inşirahlarını yaşayacaktır.
Onu sevecek, aşk-ı iştiyak türküleriyle oturup kalkacak ve sürekli vuslat arzuları mırıldanmaya duracaktır. Kendini kendine has derinlikleriyle okuyup keşfedememiş bahtsızların o biricik yarı vefadarı bilip ona dilbeste olmaları, cismani ve hayvani yönlerinden sıyrılarak yaratılış gayeleri istikametinde yol almaları, bütün beşeri vartaları aşarak kanat çırpıp ona doğru vuslata koşmaları imkansızdır, özel bir teveccüh inayeti olmadığı takdirde.
İnsanın ciddi tefekkür ve tedebbürlerle kendini doğru okuyup değerlendirmesi, o biricik doğruyu bilip ona yönelmesi adına hayati bir yol ve yöntemdir. İnsan böyle bir bakış açısı ve bu bakış açısına lütfedilen iman ve marifetle ne için yaratıldığını, kendinden istenen ve beklenen hususların neler olduğunu ve nebilerin soluklarıyla vicdanlara duyurulan şeylerin neden ibaret bulunduğunu anlar, varlık içindeki yerini, konumunu hecelemeye başlar, adım adım, fasıl fasıl bütün benliğiyle mihrabına yönelir ve yaratılış gayesini idrakle salar kendini gayeler gayesine ulaştıracak çağlayana. Yürür bu iç içe keşif yollarıyla. Anlar maddi manevi derinliklerin varlık muammasının sırlı birer anahtar olduğunu. Mahiyet enginliklerine her yelken açışında farklı bir kısım çağrılarla daha derinlerden davet mesajları alır, bir sonsuzluk yolcusu mülahazasıyla bütün faniyat-u zailata sırtını döner, çözülmelere karşı çözülmez seralar oluşturur ve sorgulamaya durur nefsini, nasıl yaşaması, nasıl davranması gerektiği hususlarında. Değişik analizlerden geçirir kendini. Farklı sentezlerle katlar metafizik gerilimlerine. Bakıp görenler nezdinde bir muktedabih görünümü sergiler. Uyarır uykuda olanları sabah nameleriyle ve yönlendirir hakka kibirden, gururdan, ucubdan arınabilmiş gönülleri. Bunun aksine kendilerini keşfedememiş bir kısım tıkanık ruhlar ve bakmayı görmeyi birbirine karıştıranlar vardır ki, bunlar duymazlar varlığın hal diliyle dört bir yanı velveleye verdiğini. Bilemezler eşya ve hadiseler içindeki müstesna yerlerini. Sürekli kulak tıkarlar metafizik ses ve namelere. Hep körler sağırlar gibi sürdürürler hayatlarını. Ve anlamazlar varlığın her bir harfinin hu deyip onu işaretlediğini.
Bu his ve heyecan mahrumu bedbahtlar, canlı cenazeler gibi oturur kalkarlar, oturur kalkarlar da sürekli tenakuzlarının hasıl ettiği iç burkuntularıyla yutkunup dururlar. Oysaki insanın kendini keşfetmesinden geçer, vuzuh ve inkişaf bekleyen hususların bilinip tanınması, farklı tahlil ve terkiplerle eşya ve hadiselerin gerçek mahiyetlerinin anlaşılması. Bu analiz ve sentezlerle akıl, ruh ve insan letaifi birer mercek haline gelir. İnsanda daha, daha deme hislerini harekete geçirir ve onu bulacaklarını bulma yoluna yönlendirir. Ve bir gün gelir, bu mütemadi aramaya mutlaka lütuf tecelli boyundan neler ikram edilir neler. İşte o zaman kendini bilen beni bilmeye koyulur, beni arayan mutlaka bulur, hakikati şule feşan olur ki, ahseni takvime mazhariyetin gereği de budur. Bilakis kendini Allah karşısındaki konumu itibariyle bilip tanımayan, sürekli düşünce sürçme ve çelişkileri yaşar, ömrünü alt tabakadaki varlıklar gibi sürdürür, yer, içer, yan gelir kulağı üzerine yatar. Dolayısıyla da bir gün mutlaka tuz buz olup eriyip gitme streslerinden sıyrılamaz. İç içe hafakanlar yaşar, oyun, eğlence ve sarhoşlukla, değişik tenvim yöntemleriyle kendinden kaçar ve hiçbir şey elde etmeden nakdi ömrünü boşuna harcamış olur ki, günü geldiğinde hayat mumu söner, o da kendini hep korkup titrediği o acı akıbetin ağuşunda bulur. Günümüzde böyle aklını yitirmiş ve tamamen şeytanın güdümüne girmiş, nefs-i emmarenin azat kabul etmez bendelerinin ve isyan çağlayanına yelken açanların haddi hesabı yok. Başlarında heva kırbacı, dimalarında bir sürü kirli düşünce, cismani ve hayvani hislerle oturup kalkanların sayısı belli değil. Kalbe ve ruha inat, mesavi alkışlanıyor, mezalime yahşi çekiliyor, düşünceler mefluç, kalpler şeytana emanet, yıkılmış semaviliğe ait ihsaslar ve iplik iplik sökülüp gitmiş insanı insan yapan bütün değerler. Haya sıyrılıp gitmiş, öyle yüzsüzlük ki her yerde, ne çirkin yüzleri örtermiş meğer o incecik perde. Vefa yok, ahde hürmet hiç, emanet lafzı bi medlul, yalan rayiç, hıyanet mültezem her yerde, hak meçhul.
Ne tüyler ürperir ya Rab, ne korkunç inkılap olmuş. Ne din kalmış ne iman, din harap, iman serap olmuş. Mefahir kaynasın gitsin de kesilsin vicdanlar lal. Bu izmihlali ahlaki yürürken kalmaz istiklal. Mısraları dört bir yanda toplumdaki bu iç içe çözülüşleri seslendiriyor gibi. Aslında gibisi de yok ya. Yığınlar konumlarından habersiz ve çok alt alanlardakilerle yarış içinde. Varoluş esprisini umursamayanların adedini Allah bilir. Yığınların en az tanıyıp bildikleri yine kendileri. Bugünü yarını birbirine karıştırarak geceliyor ve sabahlıyor en meşhur dimalar. Kimsenin varlık ve eşya hakkındaki esrar ve manayı anlamaya tahammülü yok. Binler, yüz binler, ahseni takvime mazhariyetini bütün bütün unutmuş ve sere serpe yaşıyor. Kendini ve varlık içindeki konumunu heceleyen ve heceleyebilen insanların sayısı azlardan az. Sırtlarını hayat meltemlerinin esip geldiği kapıya dönüp yaşayanların halleri yürekler acısı. Çoklarının dimağı bugüne kilitli ve peylenen peylenene yürüyorlar bir kahredici meçhule doğru. Kalmamış pek çoğu itibariyle yığınlarda kalbi ve ruhi hayat düşüncesi. Tam resmedilmese, edilemese de tablo, urve-i vüskayı elden kaçıran bahtsızların göze çarpan ahvali pür melallerinden sadece birkaç satır. Tamamı tarihin yüz kızartacak sayfalarına emanet. Böylelerinden pozitif bir şey beklemenin aptallık olduğunda şüphe yok. Böylelerinden bir şeyler bekleyenlerse ümitleri alıp götürecek kadar çoklardan çok. Hak urbası içinde sahne sahne sergilenen batıl, bütün gönüllere otağını kurmuş gibi. Kendilerinden hakka tercüman olup doğruyu anlatmaları beklenen şekli elitler ve din bezirganı ham ruhlar ise, dillerini yutmuş dilsiz şeytanlık girdabında ve batıla çanak tutmakta. Hak kisvesiyle sahnelendirilen ve kitleleri sürüleştiren ayak oyunları, şeytanları bile utandıracak mahiyette. Bütün bu negatif şeyler, toplumun, toplumların hakiki kimliklerini yitirdikleri meş'um bir zaman diliminde başlamıştı. Şansımıza veya şanssızlığımıza günümüzde kavaklar gibi boy atıp gelişti. İç ve dış dünyamız itibariyle kendimiz olmaya döneceğimiz ana kadar da devam edecek gibi görünüyor.
Hiçbirimiz öyle olmasını istemeyiz ama mahiyeti insaniyenin maddi manevi anatomisiyle dosdoğru okunup değerlendirileceği, eşya ve hadiselerin bütüncül bir nazarla yeniden tahlile tabi tutulacağı, peşi peşine kaçırılan fırsatlar telafi edilip birkaç asırlık yırtıkların uygun yamalarla yamanacağı ve yeni bir diriliş faslının yaşanacağı, yaşatılacağı bir kutlu bayram gününe kadar da devam edeceğe benzer. Bu konudaki o mübarek ba'sü ba'del mevtin ilk basamağı, Hazreti Allah ile Halık mahluk münasebetinin gerçekleşmesine, varlık içinde insan olarak yerimizin doğru tespit edilmesine, mahiyeti insaniyenin bir fihrist gibi yanlışsız okunup kevnü mekanları temaşada bir mercek, bir rasathane gibi kullanılmasına, eşya ve hadiselerin tekrar tekrar tahlil edilmesine vabestedir. Bütün bu hususların realize edilmesiyle dirilişe erip, arkamıza aldığımız mihrabı tam tespitle sinelerimizde sis ve dumanla belirsizleşmiş Kabe-i hakiki müşahede sayesinde, kıble birliği ünvanıyla vifak ve ittifaka açık hale gelecek ve bunu tevfik-i ilahiye bir çağrı, bir niyaz sayarak, yürekten ve gavsâh deyip gerçek konumumuzu düşlemeye çalışacağız, çalışmalıyız. Sistematik düşünce, mahruti bakış, bildiğimiz şeylerin bir kere daha sorgulanması, taklit cadısının tesirinden sıyrılma, kibir, gurur, ucub, bencillik levsiyatının ayaklar altına alınması, bu oluşum ve bu dirilişte olmazsa olmaz esaslardandır. Ben deyip oturup kalkanların, büyüklük taslama maraz ve hummasıyla kendilerine takılanların ve kendilerini aşamayanların, alkış ve takdir beklentisiyle ufuklarını karartanların, çıkar ve menfaat uğruna bir kısım sefil ruhlara takılıp onlara zangoçluk yapanların kendileri olmaları imkansızdır. Ve böylelerinden bir şey beklemek de beyhudedir. Zira sayılan bu hususların hemen hepsi gözü kör, kulağı sağır, kalbi iğrenç bir et parçası haline getiren onmaz birer marazdır ve tedavileri de iradelerin hakkının verilmesiyle ekstra bir inayete kalmıştır.
Eğer onlardan bu ölçüde bir gayret ve ötelerden de bir lütuf ve utufet eli imdada yetişmezse, insanın manevi anatomisine musallat olmuş bu emraz-ı maneviye, mezara hatta daha ötelere kadar elini bunların yakasından çekmeyecektir. Böyleleri bütün diriliş yollarına rağmen o iç içe fasit daireler girdabında gidip kalbi ve ruhi hayatları itibariyle yokluğa yuvarlanacak ve zincirleme deformasyonlarla en alt tabakadaki varlıklar seviyesine düşeceklerdir. Mahiyeti mübeccelesiyle melekleri bile imrendirecek potansiyel bir konumu haiz bu ahseni takvim abidesinin bu ölçüdeki sui akıbeti, ruhanilere faikiyetine rağmen şeytanları bile tiksindirecektir. Kendinden, donanımından ve Allah karşısındaki konumundan habersiz bu tipler, kendilerini hakir duruma düşürdükleri gibi, yaratılış itibariyle ulvi mahiyetlerini dejenere ettiklerinden dolayı da yer gök ehlince lanetle yad edileceklerdir. Evet, bu hak nezdindeki yer ve kıymetini bilememe ve kendini hakir görmenin neticesidir. Ne hoş dillendirir mahiyeti insaniyeyi milli şairimiz. Haberdar olmamışsın kendi zatından da hala sen. Muhakkar bir varlığım diyorsun ey insan, eğer bilsen. Senin mahiyetin hatta meleklerden de ulvidir. Avalim sende pinhandır, cihanlar sende matvidir. Ne var ki bunun böyle bilinmesi de bütüncül bir bakışa, her şeyi gerçek mahiyetiyle görüp değerlendirmeye, oldukça derin bir tefekkür, tedebbür ve teemmüle vabestedir. Ancak bu yol ve yöntemlerle insan kendini doğru okuyabilir ve bu konuda düşünce enginliğiyle gider, otağını ta Mustafeynel Ahyar zirvesine kurar. Kurar ve sıyrılır bir hamlede dünya ve mafihadan, onun zinet ve debdebesinden. Kanat çırpar üveyikler gibi sonsuzluk semalarına doğru. İç alemini kendine has derinlikleriyle müşahedeye koyulur ve latife-i Rabbaniyesini göz kamaştırıcı renk ve deseniyle okumaya durur. Salar kendini satır satır varoluş gayesini mütalaya, atar sırtındaki benlik semerini, hak der, yürür kendi uzaklığını aşma istikametinde. Ruhanilerin teşrifatçılığıyla öylesi erişilmezlere erer ki, tükürür her türlü dünyevi debdebe ve ihtişamın kirli yüzüne.
Kendini keşfedip bulmanın şehrayinlerini yaşar ve yudum yudum hak tecellilerinden kase kase kevserler yudumlar. An olur, aşk-ı iştiyak meltemleriyle selviler gibi salınmaya durur. Zaman gelir, güller dalında şakıyan bülbüller gibi çevresine bayıltan nameler sunar. Silinir gider gözünde dünyanın yalancı güzelliklerinin yanında cennetlerin huri gılmanı, köşkü sarayı ve balı kaymağı. Hu der oturur kalkar, Yunus diliyle bana seni gerek der inler. Anlamaz bunları dünya dünya deyip inleyenler. Bu yalancı alemin süs ve zinetinden sıyrılamayanlar. Tuli emel ve tevehhümü ebediyet yanılgılarıyla ukbayı görmezlikten gelerek saray saray üstüne inşa edenler. Akıllarını ve kalplerini villalara ve filolara ipotek haline getirenler. Bütün bunlara yuh demek dilimin ucuna kadar geliyor ama ifade kirliliğinden uzak durma mülahazasıyla deneyecekleri tarihin kirli sayfalarına emanet ederek konuya bir nokta koyup geçiyorum. Geçiyorum zira ışık süvarilerinin bekledikleri başka şeyler var. Evet, onlar ellerinde nur meşaleleriyle ziya avlama peşindeler. Karanlık ruhlar zulmetler sarmalları içinde kala kalsınlar. Onlar hak şerleri hayreyler, sen sanma ki gayreyler. Arif anı seyreyler, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler deyip topluca tefviz atmosferine ermeyi hecelemekteler.